Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktum. Okuldan dolayı ve biraz da özel nedenlerden dolayı sizin sorularınıza cevap veremedim. Şimdi bu videoda sizden gelen bazı soruları cevaplayacağım. Eğer video izlenirse devamında sizden gelen yeni soruları da cevaplamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Şimdi ilk olarak burada Türkçü Fox arkadaşımız demiş ki hesabınızın Supercell I D bağlantısını kesmemiz için hesabınızın Google Play veya Game Center'a bağlı olması gerekir. Bu oyundaki ilerlemenizi kaybetmenizi önler. Lütfen önce hesabınızı bağlayıp tekrar deneyin. Lütfen birisi yardım edebilirim demiş. Şimdi kardeşim, Türkçü Fox kardeşim, senin I D bağlantını kesmen için I D'den önce Google Play'e bağlı olması gerekir hesabın. Mesela yani ne demek istiyorum burada? Sen hesabını açtığın an ilk başta mesela seviye birden başlıyorsun ya, o zaman Supercell I D'ye bağlı ol-, bağlarsan Supercell I D'den çıkaramazsın. Çıkar, onu çıkartamıyorsun. Yani çıkarsan bile direkt hesabın gider, hiçbir türlü giriş yapamazsın. Mesela sen bunu ilk açarken bir seviye, bir seviyede başladığın zaman mesela ne diyelim, senin türkçüfox at gmail nokta com diye hesabın vardı. Böyle liste halinde çıkıyor ya, o e-postayı seçmiş olursan hesabın e-postayla açılmış oluyor. Sen de sonra tekrardan I D'ye bağlarsan I D'yi kaldırdıktan sonra ilk başta açmış olduğun, yani bağlamış olduğun türkçüfox at gmail nokta com hesabına geri döner. Onunla giriş yapmak, yapmak zorunda kalırsın. O zaman da hesabın gitmemiş olur. Yani senin hesabın ilk açılışta Gmail hesabına, yani Google Play hesabına bağlı olması gerekiyor, hesabının gitmemesi için. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Burada ise hesap ile bağlantımı kestikten sonra geri giriş yapamıyorum, yardımcı olur musunuz demiş. Şimdi kardeşim sen elinde neymiş kardeşimizin ismi? Ahmet Ahmedov. Azeri herhalde kardeşim. Burada, buradan Azerbaycan'a selam olsun. Şimdi kardeşim senin mesela az önce anlattığım gibi ilk başta kayıt olurken mesela hesabı bir seviyeden başladığın zaman Ahmet Ahmedov at gmail nokta com hesabıyla, yani Google Play ile giriş yaptın.
Diyelim. O hesabı sonra tekrardan başka bir hesapta I D'ye bağladın diyelim. Mesela Ahmet Ahmedov at gmail nokta com'u Google Play'e bağlayarak giriş yaptın, hesabı oluşturdun. Sonra tekrardan Ahmet Ahmedov mesela otuz üç at gmail nokta com hesabında I D olarak kaydettin diyelim. Sen bu I D'yi gerekli bilgileri kaldırıp girdikten sonra tekrardan ilk başta oluşturduğun hesap yani Ahmet Ahmedov at gmail nokta com'a aktarılır hesap. Sen de Google Play ile giriş yaparsın. Eğer o e-posta doğruysa ve telefonunda mevcutsa. Ama diyelim sen Ahmet Ahmedov bir at gmail nokta com'u kaldırdın, yani I D'yi kaldırdın ama ondan önceki e-postası senin telefonda kayıtlı değil. Kayıtlı olmadığı için giremezsin. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. İlk e-postasının sizde olması gerekiyor. Herhalde yanlış anlamadıysam sorunun bu yöndeydi. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Şahin Aga diye birisi sormuş. altı ay olmuş ama ben yine de cevaplayayım. Abi çok önemli bir şey sormak istiyorum. Ben tam emin değilim ilk Gmail'imden ama tahminim var. Yani iki hesabım var. Benim onun bir tanesiyle Supercell bağlandım. Ondan önce de ilk hesabımla Google Play'e bağlamıştım. Galiba yani eğer tutmazsa elimdeki hesaplar bu oyun hesabıma hiç ulaşamaz mıyım? Gider mi hesabım? Lütfen cevap ver. Çok önemli abi lütfen demiş. Şimdi Şahin Ağa kardeşim, sen I D'den çıkartırsan, çıkardığın zaman I D'den önceki e-posta sende değilse hesabın uçar gider. Yani sen e-posta emin değilsen çıkarma. I D'den çıkartırsın bilgileri girip sen ilk hesabı bir se-, birinci seviyede açtığın Gmail'in sende olmazsa gidiyor. Hesabın onun hesabına giremezsin. Yani bu eğer emin değilsen mailin hangisi olduğundan, ilk mailin hangisi olduğundan ben yapma derim sana. Çünkü hesabın gidebilir, öyle bir gitme riski var. Şimdi son olarak bir soru daha cevaplayayım arkadaşlar sizden gelen ve videoyu bitireceğim. Burada da Menemen Nevzat dört hafta önce bir yorum yazmış. Ya kral Allah aşkına bana yardım et. E-postamı unuttum. Supercell'e giremiyorum ve yapmam lazım. Desteğe yazıyor, cevap vermiyor. Bir yıldır oynamıyorum ama Gmail ile giriyorum. Supercell istiyor. E-postayı unuttuğum için giremiyorum. Şimdi kardeşim e-postayı unuttuysan girmen bayağı bir zor.
Sen Gmail uygulamasına gir. Orada kayıtlı olan e-postalarından bak, Supercell'den mesaj gelmişse zaten senin adına şey, Supercell'den mesaj gelmişse o Gmail'e oradan kayıtlı olduğunu bulabilirsin. Veya Gmail ekleme ayarlardan ekleme alanına gir, Google seç. E-posta unuttum var orada. Ona tıklarsın ve kendinin ismini, soy ismini yazıp numaranı yazarsın. Numarana bir kod gelir. O kodu yazdıktan sonra sen senin üstüne, yani mesela ismini benim Nevzat Menemen mi diyelim. Nevzat Menemen ismini olan ve o numaraya kayıtlı olan e-postalar orada çıkıyor. Onlardan biri ise yani bu şekilde de yapma şansım var. Şimdi arkadaşlar, eğer başka sorunuz varsa bu videonun altına yazarsınız. Ben bu videodan elimden geldiğince bu videoda olduğu gibi yardım etmeye çalışırım.